Merhaba arkadaşlar, Çılgın Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Asphalt Nitro oynayacağız. Bakalım ne olacak. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine bunu. Artlar klasik. Evet, yine bunu. Yine geçenki video gibi heyecanlıyım. Ama işte bu burada da çok yükleniyor. Çok beklemek lazım. Bekle, bekle. Ama öncekinden hızlı yüklenmeye başladı sanki. Hadi bekle. Hadi arkadaş. Hı. Evet, başladık. O balonlu. Balon. Şimdi bu bölüm de zaferle bitmesi lazım. Aa, hepsi şey mi? Alfa Romeo Mito mu? Bizde Mini Cooper var ama olmaz inşallah bir şeyler. Oo, birinci. Araba öncekinden daha hızlı. Arabayı geliştirebilirim ben. Şimdi modifiye yaparak. Ama varsa tabii envanterde. Evet, hemen geçelim. Bas. Ya bas hadi ya. Şimdiden birinciydim ben. Ho ho. Evet. Evet, bas ve birinci. Birincilik. Ha? Üç mü? Tüh. Ya nasıl üçüncü ya? Biz ne güzel birinciliğe kadar yaklaşmışız. Adamlar akıllı, kısa yoldan gidiyor. Evet. Lan ne oldu? Aa, adam çarpmışız. Hadi bas ya, bas bas. Vay arkadaş. Bitiremeyeceğim herhalde. Bitiremezsem kendimi öldürürüm. Görünüşüne bakılırsa bitiremeyeceğim. Üçüncü bitireceğim. Oo, iyi. İkinci. Bas lan bas lan. Birinci bekle beni. Ama herhalde yine ikinci olabilirim ya da birinci.
Bas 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 bas. Evet, evet, evet. Birinci. Ben bu videonun sonunda birinci olacağım arkadaş. Kendimi yırtar parçalarım. Birinci. He he, birincilik. Çok heyecanlı geçti ha. Bu videodan deli bir like isterim ben ama. O adam beni geçti ya. Ama ne yazık ki şey bitti. Yarış bitti. Ee, hayır. Hiç güzel değil dedik ama. Neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.